Aydın bölgesi Türkiye'de deniz kaplumbağaları yuvalama alanları dışında kalmaktadır. Ancak 2011 yılından beri Kuşadası kumsallarına özellikle caretta caretta dediğimiz iribaş deniz kaplumbağaları gelerek yuva yapıp yumurtalarını bırakıyor. Hatta geçtiğimiz yıl 8 yuvamız vardı. Her yıl artmakta, çoğalmakta. Bu yıl ilk defa Temmuz ayında geldi. Birinci yuvamız bu Sevgi Plajı'na çok yakınında ve hemen deniz kıyısında gördüğünüz gibi birçok tatilcilerin arasında yuvasını biz tabii hem Kuşadası Belediyesi hem Doğa Koruma Milli Parklar İşbirliği ile hemen koruma altına aldık. Ve 45-60 gün sonra bunların yavruların çıkmasını bekliyoruz. İşte yavruları da kontrollü bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Çünkü hemen arkasında ikinci konutları var ve inanılmaz bir ışık yoğunluğu var. Yavrular ışığa doğru gittiğinden eğer o tarafa giderse kuruyup ölüyorlar. O yüzden mutlaka denize gitmesi için de biz gece nöbetleri tutuyoruz gönüllülerle birlikte. Onları kanal açarak kanaldan denize ulaşmasını sağlıyoruz. Tabii burası Kuşadası yaklaşık 20 kilometre bu taraftan 10 kilometrede Pamucak sahiline kadar çok uzun bir kumsala sahip ve bu kumsalda birçok karetta gelebilir. Gerçi geceleri burada birçok gençler oturuyor. Onların sayesinde de öğrenebiliyoruz. Aslında iz takibi yaparak da yapabiliriz ama binlerce insan olduğu için kumlarda çok gezinildiğinden izler fark edilmiyor. O yüzden vatandaşların ihbarları çok önemli. Eğer denizden gece kumsala bir karetta çıktıysa kesinlikle yanına yaklaşılmamalı, ışık tutulmamalı ve rahatsız edilmeden karşıdan izlenerek yumurta yaptığı alan takip edilmeli. Kaplumbağa gittikten sonra oraya bir işaret konarak bize ya da ilgili kurumlara haber vermelidir.